Merhabalar, TAV Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Gündemdeki önemli konulara değinmeye devam ediyoruz. Konuğumuz Doçent Doktor Murat Yiğit. Geçtiğimiz günlerde Somali ve Etiyopya arasında Türkiye'nin arabuluculuğunda bir anlaşma imzalandı. Bu konuyla ilgili Murat Hocam'a birkaç soru yöneltmek isterim. Murat Hocam, Etiyopya-Somali yakınlaşmasını nasıl değerlendirmek gerekir?
Evet, iki taraf arasında bir süredir ciddi problem söz konusuydu. Özellikle 2023'ün sonunda iki ülke arasında ipler koptu desek herhalde çok da yanlış bir şey söylemiş olmayız. 2023'ün sonunda patlak veren krizden itibaren şöyle seyretti hadiseler. Etiyopya önce Somaliland'le deniz ticareti yapabilmek için, Berbera Limanı'nı kullanmak için bir anlaşma yapmıştı. Bu anlaşmadan daha sonra Somali ona bir cevap vermek maksadıyla Türkiye ile Şubat ayında bir güvenlik işbirliği çerçeve anlaşması imzaladı. Etiyopya'yı dengelemek için tamamen. Şimdi bu ortamda tabii ipler kopmuş gibi oldu. Yani bir taraftan Etiyopya, bir taraftan Somali. İkisinin temel sorunlarına gelecek olursak Somali toprak bütünlüğünü korumaya çalışıyor. Yani içeride Puntland gibi, işte Somaliland gibi gruplar, küçük eyaletler var. Biraz daha özerk olmak istiyorlar. Hatta bağımsızlık kazanmak istiyorlar. Diğer tarafta işte Şebap gibi bir terör örgütü var. Bununla mücadele ediyor Somali. Etiyopya'ya gelecek olursak Etiyopya'da da Tigray krizi var. Tigray'dan başka ayrılıkçı gruplar da var. Aslında Etiyopya'nın da burada toprak bütünlüğünün sorun olduğunu, kendisi için sorunlar çıkardığını hatırlamak gerekir. Buna mukabil Etiyopya deniz ticareti, yani Eritre'den dolayı işte bir şekilde Kızıldeniz'e, Babülmendeb'e açılamadığı için deniz ticaretinin baltalandığını hissettiğinden dolayı Somaliland'le böyle bir anlaşma yapmıştı. İki ülke arasındaki ilişkiler kopunca bu sefer Türkiye'den bir arabuluculuk talebi söz konusu oldu Mayıs ayında Etiyopya'nın. Bu da Ankara süreci olarak adlandırdığımız bir süreci başlattı ve en nihayetinde 11 Aralık'ta, yani dün akşam itibariyle Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Cumhurbaşkanı'nın arabuluculuğunda, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arabuluculuğunda Ankara bildirisiyle sonuçlandı. Şimdi tarihsel kronolojiye gelecek olursak 2023 sonu demiştik. Şubat'ta Somali ile Türkiye arasında bir anlaşma imzalandı. Daha sonra dediğim gibi Etiyopya bir arabuluculuk talebinde bulunmuştu. Daha sonra da Temmuz ayında tarafların Dışişleri Bakanlığı, bizim Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın nezaretinde buluşturuldu, görüştürüldü. Temmuz ayında ilk buluşma gerçekleşti. İkinci buluşma Ağustos ayında gerçekleşmişti.
Üçüncü buluşmanın Eylül ayında gerçekleşmesi planlanmıştı ama öncelikle bu biraz ertelendi. Daha sonra da New York'ta Birleşmiş Milletler Zirvesi sırasında taraflar Birleşmiş Milletler için geldikleri New York'ta Türk evinde buluşturuldular ve üçüncü zirve aslında Ankara'da veya İstanbul'da değil New York'ta gerçekleşmiş oldu. Üçüncü zirve tamamlandıktan sonra artık bir nihayete erdirmek maksadıyla 11 Aralık'ta Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde taraflar Ankara'da buluştular ve bir bildiri yayınladılar. Yayınladıkları bildirilerde Etiyopya'nın denize erişimi taahhüt edildi. Aynı şekilde Somali'nin toprak bütünlüğü de taahhüt edildi. Burada böyle bir durum açığa çıktı. Yani büyük bir diplomasi başarısı, yani Türkiye açısından büyük bir diplomatik başarı. Zaten Türkiye uzun süredir kendi özerklik mücadelesi doğrultusunda dış politikada da çok sağlam adımlar atıyordu. Çok büyük başarılar elde ediyordu. Libya gibi, Karabağ gibi pek çok coğrafyada aslında etkisini büyük ölçüde artırmıştı. Ama özellikle bir hafta içerisinde önce Suriye'de bir dönüşümün başlamasıyla, üstüne bir de bu Etiyopya-Somali uzlaşmasıyla, bir Ankara bildirisi aracılığıyla uzlaşmasıyla aslında Türkiye peş peşe çok büyük diplomatik zaferler elde etmiş oldu. Artık Türkiye'nin herkes ne kadar diplomasi alanında başarılı olduğunu, çok başat bir aktör olduğunu biliyor. Bu da biraz onun açıkçası kanıtı anlamını taşıyor. Şimdi tarafların şeylerinden bahsettim, sorunlarından bahsettim. İşte Somaliland sorunu var, Puntland sorunu var Somali'nin. Eş-Şebab terör örgütü var demiştim. Kıyı güvenliği meselesi var. Daha önce korsanlar tecrübesi yaşanmıştı 2000'ler boyunca. Ticaret güvenliği meselesi var ki Babülmendep Boğazı oldukça önemli bir yer. Yani dünya ticaretinin %60'ının geçtiği bir bölgeden bahsediyoruz. Etiyopya'da işte Nil sorunu var Sudan ve Mısır'la arasında. Yani Nil'in suyunu kullanmak için işte bir Rönesans barajı, aslında Afrika'nın en büyük barajı, Rönesans Dam isimli bir proje ortaya koydular. Tabii bu çeşitli ülkeler tarafından finanse ediliyor. Büyük bir baraj, dünyanın en büyük 7. barajı olması bekleniyor. Birinci sorun bu, yani bölge ülkeleriyle yaşadığı sorunların başında. İkincisi deniz ticareti sorunu geliyor. Yani Babülmendeb'e erişimle alakalı bir meselesi var. Tigray krizi ve diğer ayrılıkçı krizleri yaşıyordu. Şimdi bunları niye andım tekrar? Çünkü bu anlaşmanın anlamı biraz daha ortaya çıksın diye. Çünkü bu anlaşmazlıklar, bu ülkelerin bu sorunları doğrultusunda çeşitli ülkeler aslında Etiyopya ile Somali'nin ayrışmasından çıkar elde etmeyi amaçlamışlardı. Söz gelimi işte Mısır, Etiyopya ile yaşadığı Nil sorunundan dolayı, yani Rönesans Barajı'nın yapılması sorunundan dolayı Somali'ye bu ikili anlaşmazlıkta Somali'ye destek vermeyi kararlaştırmıştı. Hatta Somali'ye asker göndermeyle ilgili aralarında bir protokol bile yapmışlardı.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri yine bu ayrışmada biraz Somali'nin tarafında kaldı. Çünkü oradaki ticareti önemsiyor. Özellikle demokrat hükümet bunu çok önemsiyordu. Bölgesel istikrar ve ticari güvenlik açısından böyle bir anlamı vardı tabii Amerika'nın Somali'ye yönelik desteğinin. Diğer tarafta da mesela işte gerek bu baraj projesi kapsamında gerekse de işte bölgesel nüfuz elde etmek için İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin biz Etiyopya'ya destek vermeye başladığını görmüştük. Onlar da bu ayrışmadan büyük medet umuyorlardı. Yani bu ayrışma neticesinde net bir şekilde Etiyopya'yı destekleyeceklerdi ve burada taraf olacaklardı açıkça. Ellerini ovuşturarak bekleyen aktörler var bölgede yani. Fakat Türkiye'nin Ankara süreciyle böyle bir diplomatik adım atmış olması, tarafları uzlaştırabiliyor olması sadece Türkiye'nin diplomatik sahadaki başarısını, etkisini göstermiyor. Aynı zamanda burada ellerini ovuşturarak bekleyen aktörlerin için yolun sonu anlamına geliyor böyle bir uzlaşı. Dolayısıyla Türkiye dediğim gibi sadece diplomatik alanda çok büyük bir başarı elde etmiş olmadı. Aynı zamanda bölgesel güvenlik açısından pek çok aktörün planını da bozmuştur diyebiliriz. Tabii İsrail'in buradaki beklentisi genellikle işte bölgesel nüfuzu elde etmek ama bundan çok daha fazlası Mısır gibi, hatta Türkiye gibi ülkeleri dengelemeye çalışmak bölgede. Şimdi Türkiye'nin peki buradaki diplomatik başarısının kaynağı nedir? Ondan da bahsedeyim biraz. Türkiye bu ülkelere çok büyük bir işbirliği ortağı bu ülkeler için. Yani Türkiye'nin çok boyutlu bir yaklaşımı var. Sadece kalkınma işbirliği, sadece insani yardım noktalarında değil, Türkiye ticaret noktasında da, Türkiye güvenlik işbirliği noktasında da, askeri eğitimde de ki Somali'de bunlar çok daha fazla. Orada bizim Somali'deki üssümüz var. Orada Harp Okulu'nun yönetilmesi yine Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleştiriliyor. Orada askeri eğitim danışmanlık faaliyetleri yürütülüyor. Buradaki en önemli bölgedeki tedarikçi bugün artık Türkiye. Yani gerek terör örgütleriyle gerek ayrılıkçılarla mücadele noktasında Türkiye'nin Bayraktar TB2 satması açıkçası hem Etiyopya'ya hem bölge ülkelerine çağ atlattı ve bu ülkeler içinde Türkiye vazgeçilmez bir aktör haline geldi. Zaten bundan dolayı Etiyopya arabuluculuk istedi. Neticede Somali ile yaptığı anlaşmadan sonra Türkiye ile kötü olmak yerine, çünkü hali hazırda yürüttüğü güvenlik süreçleri var, güvenlikleştirme süreçleri var. Bu süreçler başarısızlığa uğramasın diye Türkiye ile arasını bozmak istemedi ve Türkiye'den arabuluculuk talep etti. Dolayısıyla bu işin anahtarı aslında Türkiye'nin çok boyutlu yaklaşımı artı güvenlik işbirliği ve savunma sanayi ihracatı konusunda son dönemde yakaladığı ivme bu böyle bir neticeye vesile olmuştur diyebiliriz.
Hocam aslında dolaylı olarak size yönelteceğim ikinci soruya da cevap vermiş oldunuz. Ama ben yine de küçük de olsa bir katkı bekliyorum sizden. Yani şöyle, geçtiğimiz günler, geçtiğimiz haftalarda biz Senegal Cumhurbaşkanı Diomaye Faye, onun ziyaretini gördük. Yani Afrika'dan, hani Türkiye değil, Afrika'dan da Türkiye'ye ciddi anlamda bir ilgi var. Yani bu Etiyopya ve Somali arasındaki bu arabuluculuk sürecinin Türkiye'nin Afrika'daki hareket alanını daha da genişleteceğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki yani şimdi burada ben özellikle Bayraktar TB2 vurgusu yaptım. Silah tedariği vurgusu yaptım. Yani Türkiye savunma sanayinde yakaladığı yükseliş neticesinde Afrikalı devletler için çok önemli bir güvenlik ortağı haline geldi. Zaten bunu da geçenlerde yine bu Fransa Savunma Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu raporda net bir şekilde görülebiliyordu. Onlar biz Batı ülkeleri olarak pek çok ülkeyi bu silah ticaretinden tedariğin dışında bıraktığımız pek çok ülke vardı.
Evet.
Türkiye bu ülkelere yardım ediyor, destek oluyor demişti. Aslında bu da meyvelerini vermeye başladı. Şimdi bütün Afrika şunu çok net bir şekilde görebiliyor ki Türkiye güvenlik açısından zorda olan pek çok ülkeye yardım edebiliyor. Onların işte terörle mücadele, çünkü en önemli problemi devlet otoritesinin inşası. Bu konuda o kapasitelerine büyük bir katkı yapmış oluyor Türkiye silah tedarikçiliğiyle, güvenlik işbirliğiyle, askeri eğitimle bunları yapıyor. Dolayısıyla herkes bunu görüyor. Şimdi burada bir umut ışığı doğuyor yani Afrikalı ülkeler için açıkçası. Şimdi Diomaye Faye'in ziyareti, Diomaye Faye'in daha sonra Fransız askerlerin ülkeden çekilmesini talep etti biliyorsunuz. Çad'ın yine öyle bir girişimi söz konusu. Uzun süredir konuşuluyor.
Evet.
Yani artık sadece Nijer, Burkina Faso, Mali gibi ülkeler değil, Gine gibi ülkeler değil. Aslında Senegal ve Çad gibi ülkeler de bu halkaya dahil oluyor. Şimdi Doğu Afrika'da da Etiyopya'yı, Somali'yi, Sudan'ı konuşuyoruz. Bu ülkelere Türkiye'nin desteği, işte ortaklığı, güven veren bir ortaklığı söz konusu. Haliyle bu sefer Türkiye'ye daha fazla yöneleceklerini söylüyorduk ve bunun daha da fazla artacağını söylüyoruz aslında. Çünkü Somali'de imzaladığımız güvenlik çerçeve işbirliği anlaşması, güvenlik işbirliğine dair anlaşma aslında bütün Afrikalı devletleri burada cesaretlendirecektir Türkiye ile ortaklık yapmak konusunda. Türkiye'nin de burada anahtarını aslında çok boyutluluk. Yani sadece güvenlik işbirliği, askeri işbirliği üzerinden gitmiyor. Sadece ekonomik işbirliği kurmuyor. Sadece siyasi ya da diplomatik bir girişimde bulunmuyor. Aslında bunların hepsini harmanlıyor. Hepsini dengeli bir şekilde yürütmeye çalışıyor. İstikrarı önceleyen bir ülke olarak kabul ediliyor Türkiye. İstikrar ve barışı önceliyor. Çok boyutlu. Üstünlükçü bir ilişki kurmuyor. Eşitlikçi bir ilişki kurmaya çalışıyor çoğunlukla. Karşılıklı çıkarlara dayalı bir ilişki kuruyor.
Böylece süreci yönetiyor ve buna tabii şey de eklemek lazım. Yani Cumhurbaşkanı'nın liderliği, bir lider diplomasisi kurabiliyor olması, zirve diplomasisi gerçekleştirebiliyor olması ve o sıcak temasla çok önemli diplomatik başarılar elde edebiliyor olması ki zaten Somali-Etiyopya uzlaşısı, Ankara bildirisi, Ankara süreci bu diplomatik başarının temel motorunun aslında şu olduğu gösteriyor. Çok boyutluluk ve Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki o lider diplomasinin çok etkili olduğunu gösteriyor bize.
TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz Doçent Doktor Murat Yiğit'ti. Kendisine değerlendirmelerinden dolayı çok teşekkür ederiz.